Hoş geldiniz. Elektrolitler vücudumuzun temel yapı taşlarından. Potasyum elektroliti vücudumuz için en önemli elektrolitlerden birisidir. Kalp, böbrek ve sindirim sisteminde ve kaslarda ciddi etkilere yol açar. Bugün sende potasyum eksikliği olabileceğini gösteren 8 belirtiden bahsedeceğim. Birincisi kas krampları ve kas güçsüzlüğü. Elbette ki her kramp, her kas güçsüzlüğü potasyum düşüklüğünü göstermez. Ancak güzel bir potasyum düşüklüğü belirteci olabilir. Böyle bir şikayet olan bir insanda mutlaka potasyum bakmak gerekir. Çarpıntılar olabilir. Potasyum kalp ileti sisteminde görev alır ve kalp ileti sisteminde görev alması nedeniyle ileti bozukluklarına, çarpıntılara ve ritim bozukluklarına neden olabilir. Kabızlık yine bağırsak sisteminin çalışmasında potasyum görevlidir. Eğer potasyum düşük olursa bağırsaklar yeterince çalışamaz ve kişi de böyle kabızlık gibi tablolara neden olabilmektedir. Bulantı ve kusma yine kabızlık tablosuna ikincil olarak gelişen bağırsaklardan dışkının atılamaması ve bağırsakta şişkinlikle beraber bulantı ve kusma görebiliriz. Bağırsak basıncını azaltmak için olabilir. Yine biz karın şişkinliği görebiliyoruz böyle hastalarda. İleus dediğimiz bir tablo oluşabiliyor ve ileusa sekonder bu şikayetleri biz görebiliyoruz. Halsizlik ve yorgunluk yapabilir. Kas kramplarıyla beraber halsizlik, kas güçsüzlüğüyle beraber potasyum düşüklüğüne halsizlik, yorgunluk görülebilmektedir. Baş dönmesi yapabilir. Baş dönmesi de şöyle, tansiyon değişikliklerine ikincil olarak baş dönmeleri yapabilir hastalarda ve yine solunum kaslarında problemlere sekonder olarak, ikincil olarak yavaş solunum ya da solunumda durma, solunum yetmezliği tabloları gelişebilir. Evet, dikkat edersek gerçekten majör sistemleri etkileyen bir şey potasyum düşüklüğü. Bu nedenle önemli bir durum. Bu şikayetlerden herhangi birisi varsa mutlaka bir hekime başvurmak önemlidir. Bu videoyu daha fazla kişi görsün isterseniz paylaşabilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. Sağlıklı günler.